Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Birçok arkadaşım Facebook Pixell'de dönüşümleri nasıl ayarlıyoruz, bununla alakalı video çeker misiniz diye sordular. Ben de yardımcı olmak adına bu videoyu çekmeye karar verdim. Şöyle ki aslında Facebook tarafı bu konuda çok daha böyle basit düşünmüş. Yani Google kadar karmaşık değil. Aslında Google tarafı da karmaşık değil ama orada altyapının çok düzgün olması lazım. Altyapınız düzgün değilse dönüşüm takibini de doğru bir şekilde yapamıyorsunuz çoğu zaman. Çünkü orada bir developer desteğine ihtiyaç duyuyoruz. O kodlarla alakalı sorun yaşadığımızda seri bir şekilde çözüm alamıyoruz. O da tabii ki bizim dönüşümlerimizin ve optimizasyonlarımızın gecikmesine neden oluyor. O yüzden bu hazır yazılım paketlerinden satın alırsanız onların kendi altyapılarında zaten developerları var. İşi biliyorlar nihayetinde. Onlar her şekilde size yardımcı oluyorlar. O yüzden hazır paketleri öneriyorum. Şimdi ben nasıl yapıyorum Facebook Pixel tarafında? Şu ana kadar onlarca danışanımda bu şekilde yol aldım. Herhangi bir sorun da yaşamadım açıkçası. Normal şuradan zaten Pixel oluşturmayı biliyorsunuz. Connect Data Sources deyip işte web deyip get start deyip sonra akabinde zaten size Pixel kodunu veriyor. O pixeli kopya yapıp sitenizin head alanına yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Akabinde ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum akabinde? Zaten bununla alakalı videom da var. Yani Facebook Pixel nasıl oluşturulur şeklinde bir videom da var. Eğer Facebook Pixel'in nasıl oluşturulduğunu bilmiyorsanız oradan da bakabilirsiniz. Akabinde geliyorum Setting'den şuradan Track Event Automatically Without Code diyorum. Yani kodsuz eventları, yani dönüşümleri kodsuz takip etme seçeneği aktive ediyorum. Bu dönüşümlerle çok alakalı değil ama retargeting reklamlarınızda falan faydasını göreceksiniz. Yani insanların verdiği bilgilerle o insanları eşleştirme. Advanced Matching. Bunu da on yapın. Off oluyor çünkü genelde ilk kurulduğunda on yapabilirsiniz. Daha sonra ayrıca şunu da yapıyorum arkadaşlar. Eğer metrik almıyorsam, dönüşüm metriklerini almıyorsam e-commerce tracking, yani e-commerce alt çizgi tracking olmadı, bunu açıklamalar bölümüne eklerim. Bu kodu alıyorum. Facebook Pixel'in arasına paste yapıyorum. E-commerce tracking. Açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Onun dışında yine bir sıkıntı varsa şuradan Open Event Setup Tool. Buradan manuel eventlar da ekleyebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz mesela? Şimdi buradan bizim sitemizin adı neydi? Şu sitemizden eventlara bakacağız. Open Website dedik. Burada Örneğin şunu sepete atalım. Sepete gidelim. Mesela bunu track URL dedik. Ne yaptı? Alışveriş sepetim. Track URL dedik bu arada. Burada add to cart diye seçip confirm yapıyorsunuz. Manuel oluşturmuş oluyorsunuz. Onun dışında sipariş tamamla. Yine devam ediyoruz. O eklemeye devam ediyor. Buradan all event track URL. Burası sipariş adres ekleme ne olabilir? Initiate checkout olabilir. Alışveriş başlatma olabilir mesela. Bunu don't include value, initiate checkout, confirm diyebilirsiniz. Onun dışında devam et. Burada sipariş ödeme bölümü. Yine track URL. Burada sipariş ödeme bölümü. Pay in, pay at payment info. Bu şekilde yapıp manuel, ondan sonra finish setup diyorsunuz. Bu şekilde dönüşümleri manuel olarak da kurabiliyorsunuz. Aslında çok da basit, dediğim gibi hani buna da gerek kalmıyor. Yapın. Öncelikle işte pikselinizi yapıştırın. Bu otomatik kodsuz takip etmeyi açın. Sonrasında izleyin. Yani bir günün sonuna kadar birkaç saat içerisinde kendini gösteriyor açıkçası ama siz izleyin. Baktınız olmuyor, dönüşümler saymıyor. Daha sonra dediğim gibi e-commerce tracking kodu, ben açıklamalar bölümüne ekleyeceğim bunu. Bu script yazan bölümün üstüne yapıştırabilirsiniz. Çok önemli değil. Oraya yapıştırıyorsunuz ve dönüşümleri otomatik olarak bu otomatik eşleştirme de açıksa otomatik olarak takip ediyor. Bu şekilde arkadaşlar, farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Ben genelde geceleri çekiyorum videoları. İyi geceler diliyorum.